Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle gizemli yerleri gezeceğiz. Bu üçüncü part yani. Burada hikaye anlatacağım size şimdi. Geçelim hikayemize. Pıt. Geçtik şu anda. Arkadaşlar ben ananız. Arkadaşlar özür dilerim. Şu anda bir hikayede gerçek bir şey yalan şey oldu. Size söyleyeyim. Yalan değil. Şu an titriyorum bunu anlatmaya. Okulumda bir şey izliyordu. Size şaka yapmıyorum. Hem de okula gidip gösterebilirim bunu. Her gizemli kişi beni kaçırdı diye bir yazı geldi. Güvenlikleri sorduk, bir şey demediler. Yani yalan gibi bir şeyler dedi. Rüyamda anne şifreyi görmüştüm. Bir baktım koridorda yazıyor. Yani okulun bahçesinde yazıyordu. Yani gerçekte. Koridorda yazıyordu rüyamda. Ne oldu biliyor musun? Çığlık sesleri geldi müdürün odasından. Gidip oradan canavar beni kovalıyordu. Hem sıralara ben oturunca ders işleyince arkamdan bak şuram omzum şuramdan dokunan birisi hissediyorum. Ya hikaye değil hocam, gerçek gerçek. İstiyorsanız size okuldan çıkınca yani geç. Yani yarın drama var yani. Yani okul 3 gün tatil.
Duvar sağlıyor ne bir şey.
Kanka ya arkadaşlar öğretmenim uzun yolculuğa çıktı. O yüzden 3 gün tatil. Sizde 2 gün tatil arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda bir şey söyleyeceğim ama sıkış yapmayın. Bunu yazmayın. Nasıl biliyor musun? Bir şey biliyor musunuz siz? Durun arkadaşlar ya. Şimdi bitti o. Şimdi onlar 2 dakika olacak sanırım şimdi. Şimdi şey olacak. Yarın okula gidip göstereceğim size. Bay bay.